İstanbul'daki büyük operasyonun ardından İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde görevli beş şube müdürünün görevden alınmasıyla başladı aslında süreç. İstanbul ve Ankara başta olmak üzere birçok büyük şehirde polis müdürleri görevden alındı. Toplamda kırk altı polis müdürünün görevden alındığını söyleyebiliriz. Ancak bugün sürpriz bir gelişme yaşandı. Bu e, görev değişimleri kapsamında İstanbul Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın da görevden alınmış durumda. Şu ana kadar aslında büyük operasyona ilişkin olarak basına yansıyan fotoğrafların e, emniyetten sızdırıldığı ve e, yine sızmalara karşın olarak da bu operasyona ilişkin amirlere bir bilgi verilmediği bilgileri ulaşmıştı. Ancak bizim edindiğimiz bilgilere göre bu büyük, söz konusu büyük operasyondan İstanbul Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın'ın haberi vardı ve bu kapsamda da İçişleri Bakanlığı kendilerine dair e, kendilerine bu operasyona dair herhangi bir bilgi gönderilmediği gerekçesiyle İstanbul Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın'ın görevine son verdi. Tabii ki e, şu bilgiyi de paylaşmakta fayda var. Ankara kulislerinde önemli iddialar dolaşıyor. Bu, bu kapsamda İçişleri Bakanlığı ile Emniyet Genel Müdürlüğü'nün on ila on beşinin Emniyet İl Emniyet Müdürlerinin e, görevden alınması kapsamında bir çalışma yaptığı da e, iddia ediliyor. Yine bu kapsamda da Emniyet Müdürlüğü müdürleriyle alakalı bir kararname çık- çıkacağı yönünde iddialar bulunuyor. Tabii bugün devletin zirvesi de bir arada, bilindiği gibi Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve Başbakan Erdoğan Çankaya Köşkü'nde bir aradalar. Bugün tabii e, emniyet kararnamesiyle ilgili bir gelişme yaşanır mı? Bunun da merakla beklendiğini söyleyelim ama sıcak gelişmenin tekrar altını çizmekte fayda var. E, İstanbul Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın büyük operasyon kapsamında görevden alınan polisler arasına isminin eklendiğini söyleyelim Buse.